Bakın bende ne var. <laughs> Sonunda benim de oldu. Hiç uzatamayacağım. Hepsini tek de açacağız. <laughs> Çok güzelsin. Yani aslında şöyle. Umarım tester değilsinizdir ya. on biri seçiyorum. Bir ruj çıkıyor. on dokuz. Orijinal boy bir ruj çıktı. Aa, harika bir renk gerçekten. Bir tane de buradan seçelim. on altı. Yaşlanma ve kırışıklık karşıtı bir bakım kremi çıktı. Bunu daha önce kullanmıştım. Büyükten gidelim. on sekiz. Far paleti. Şöyle harika renklerinin olduğu bir far paleti. on iki numara. Aa, yanlışlıkla hep en güzelleri açıyormuş gibi hissediyorum en başta. <laughs> Lancome'un Hypnose Drama maskarası. Bu çok meşhur bir maskaraydı ama ben hiç denememiştim. Güzel oldu. dokuz numarada <laughs> bir ruj daha çıktı. Bilmiyorum, küçükleri açmak istemiyor gibiyim. Yoruldum ya. Ben bunu hiç denemedim. Araştırmadan da yanlış bir şey söylemeyeyim. üç ve dört numarayı alıyorum. Aa, benim minik parfüm koleksiyonum var. Bu da oraya gidiyor. Jel nemlendiricisi çıktı. Evet. on beş numarayı alıyorum. sekiz numara. Lancome Idol maskaranın mini boyu çıktı. Yine bir ruj. Kol kası yaptım hani. Ben bunu dayanamıyorum ve yirmi dört numarayı açacağım ya. Sevdiğim bir parfüm. Güzel oldu çanta boyu da. En güzelleri bitmedi inşallah. Devam. yirmi bir numara. Bir makyaj temizleme suyu çıktı. yirmi üç numara. En sevdiğim parfüm. Mini parfüm koleksiyonumda bundan yoktu. Idol. on dört numara. Bir göz çevresi kremi çıktı. Bu da jel yapıda olandan. on numara. Yine La Vie Belle ve e, çanta boy. iki. Oha, bu ne kadar ağır bir şişe gerçekten. Absolute Soft kremi çıktı. on üç numara. La Vie Belle'in vücut losyonu çıktı. Ay, çok tatlısınız. Teşekkürler gerçekten. yirmi iki numara. Tonik çıktı. bir numara. Makyaj temizleme sütü çıktı. yirmi numara. Absolute serisinin göz çevresi kremi de çıktı. yedi numara. Bir ruj. on beş numara. Deneme boyu. on yediyi açıyorum. Maskara bazı çıktı. Bitti işte. Son. altı numara. Gece bakım kremi çıktı. Bitti. Keşke sonsuza kadar açabileceğim paketlerim olsa ama gerçekten sonsuza kadar.